Finansal Teknoloji programıyla karşınızdayız. Ben Sefer Yüksel. Bugünkü konuğum ve 2024 yılının ilk Finansal Teknoloji programı konuğu Figopara kurucu ortağı ve CEO'su Koray Bahar. Koray, hoş geldin programımıza.
Hoş bulduk Sefer Bey.
Koray Bahar'la birlikte bugün fintech sektörünü konuşacağız. Sektör 2024'ten neler bekliyor? 2024 yılında öne çıkacak dikeyler neler? Ve elbette ki açık bankacılık ve özellikle alternatif finansman modellerinde fintechlerin rolünü konuşacağız. Yine banka fintech işbirlikleri nereye evriliyor? Son dönemde işbirlikleri çok arttı. Bunlardan bir tanesi de Figopara yılın başında İş Bankası'yla işbirliği yaptı. Detaylı bir şekilde konuşacağız ve elbette ki Figopara'nın 2024 yılı gündemini de Koray Bahar'a soracağız. Koray, tabii sen Figopara'nın yanı sıra aynı zamanda TOBB Fintech Meclis Başkanısın, Endeavor Yönetim Kurulu üyesisin. Yani hem girişimcilik tarafında hem yatırımcı şapkanında fintech sektörünü en yakından takip eden isimlerden birisin Türkiye'de. Dolayısıyla öncelikle 2023 sektör açısından nasıl bir yıl oldu, beklentiler karşılandı mı sektörde, öne çıkan konular nelerdi? Oradan başlayalım istersen, sonra 2024'e geçeriz.
Tabii ki seve seve. Öncelikle yeni dönem hayırlı olsun.
Çok teşekkür ederim.
Benim için de çok büyük keyif yani yeni dönemin ilk programında sizle beraber olmak.
Değerli katılımınız için tekrar teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Tabii 2023 yılı sadece fintech için değil aslında dünyadaki birçok girişimcilik sektöründe yatırımların çok azaldığı zorlu bir yıl oldu. Tahminen dünyada da aslında trendi böyle biraz gecikmeli olarak Türkiye'de de biz yakın bir şekilde hissettik. Hem yatırım sayılarında hem yatırım tutarlarında maalesef 2021'i 22'yi aratan bir sene geçirmiş olduk. Ama diğer taraftan baktığımızda da çok önemli aslında yatırım fonlarının Türkiye'deki fintechlere yatırım yaptığı bir seneyi de gördük. Diğer taraftan sektör çok hızlı büyümeye devam ediyor. Hem Türkiye'de kurulu fintech sayısının artması hem de kurulu olan ve oturmuş olan girişimlerin Türkiye ve yurt dışındaki satın alma haberlerini çok duyduğumuz bir sene oldu. İlk kez aslında 2023 yılında Türk fintechler Avrupa'da, dünyanın farklı yerlerinde şirket satın almaları yapmaya başladılar. Türkiye'de çok aktif satın alma yapmaya başladılar. O yüzden sektörün geneline baktığımızda Türkiye'de hızlı büyüyen bir ekonomide doğal olarak da finansal teknoloji şirketlerinin hızlı büyüdüğü bir sene oldu diyebiliriz. Tabii ki bu süreç nasıl böyle gidecek, 2024'de nasıl geleceğiz belki birazdan onları da konuşuyor oluruz ama özetle olarak baktığımızda 2023 yılı tüm zorluklarına rağmen bence sektör için oldukça olumlu geçen bir yıl oldu diyebilirim.
Birazdan 2024'e girmeden aslında Figopara üzerinde de bir 2023'ü sormak istiyorum. Çünkü sektörde belli şirketler var ki hani hızlı büyümesiyle, yaptıkları işbirlikleriyle dikkat çekiyor.
Evet.
Seninle geçtiğimiz yılda ve yıllarda da yayınlar yaptık. Figopara da bu şirketlerden birisi. Dolayısıyla 2024'te hem yurt içi hem yurt dışı, 2023'te hem yurt içi hem yurt dışında beklentilerinizi elde ettiniz mi?
Açıkçası 2023 Figopara adına rüştünü ispat ettiği bir yıl oldu diyebiliriz. Sadece Aralık ayında tek başına 1.2 milyar TL'nin üzerinde işlem hacmiyle 10 binlerce aslında KOBİ'ye hizmet verebilir bir noktaya geldi. 2022 yılıyla karşılaştırdığımızda yaklaşık gelirimizi dolar bazında 5 kat arttırdık. Hacmimizi 2,5 kat arttırdık. Ve tabii ki 2023'ün o dalgalı döneminde Figopara'nın sunmuş olduğu çözümlerin hem büyük kurumsal şirketlere hem de ticari işletmelerin nakit akışı problemlerinin çok ciddi bir can suyu olduğunu fark ettik. Müşterilerimizle konuştuğumuzda çok gerçekten yapıcı yorumlar alıyoruz. Bir müşterimiz bize eğer Figopara olmasaydı ben 2023 yılında şirketimi kapatmak zorundaydım dedi. Bir müşterimiz birçok finansal kurum, yakın çalıştığımız finansal kurum masadan kalktığında Figopara masadaydı dedi. O yüzden aslında Figopara'nın temel değer önerisi olan şirketlerin işletme sermayesi ihtiyaçlarına sunmuş olduğu çözümleri ispat ettiğimiz, çok hızlı büyüdüğümüz bir sene yaşadık. Tabii ki bu bir başlangıç. Biraz önce sizinle konuştuğumuz gibi sene başında duyurduğumuz açık bankacılık satın alması, İş Bankası iştiraki olan Softtech'ten TekCep ve TekPOS satın aldık. Bu satın almalarla beraber aslında ürünümüzü çok daha kapsayıcı bir şekilde on binlerce KOBİ'ye süreceğimiz bir yıla da hazırlanmış olduk ürün tarafında. O yüzden hem pazarda büyüdüğümüz hem diğer taraftan ürün ve servislerimizi genişlettiğimiz verimli bir sene oldu. Türkiye dışında ilk kez Dubai'de lisansımızı aldık. Dubai'de hızlı bir şirket kuruluşu gerçekleştirdik. Şu an itibariyle Birleşik Arap Emirlikleri'ne yapılan ihracatın finansmanını yapıyoruz. O yüzden orada ciddi bir hacim yapmaya başladığımız bir pazarda Orta Doğu pazarı oldu. Şu an Orta Doğu'da Suudi Arabistan ve farklı ülkelerde de operasyonu başlatmak için harıl harıl çalışıyor ekip. O yüzden 23 bizim için zor geçmesine rağmen oldukça verimli geçti diyebilirim.
Peki şimdi zor geçen 2023'te 2024'e gelelim aslında. Hem sektörde genel olarak nasıl bir yıl olacak, neler öne çıkacak onu sorayım. Bir de aslında 3 Ocak'ta yanlış hatırlamıyorsam sene başında İş Bankası Türkiye'nin en büyük bankalarından bir tanesi ve bir satın alma gerçekleştirdiniz. Burada tabii hedeflerde o toplantıdan çıktıları bir kafamdan geçirince hedeflerde aslında açık bankacılık tarafına adım atıyorsunuz.
Evet.
Farklı dikeylerde hizmet veren bir fintech haline geliyorsunuz. Dolayısıyla neler ön planda olacak?
Şöyle 2024 aslında Figopara için ve belki de Türkiye'deki bir fintech'in büyüme hızı rekorlarını kıracağımız bir yıl olacak bizler için. 10 bin müşteriden bahsettik 2023 için. 2024'te 100 binden fazla KOBİ'ye biz finansal kaynak sağlamayı planlıyoruz. Tabii Figopara bir finansal kurum değil. Figopara arkadaki 20'den fazla Türkiye'nin en önde gelen bankaları, ondan fazla finansal kuruluşuyla bu kaynakları sağlıyor.
Sadece bu sene ticari işletmelere ulaştıracağımız kaynağın 4 milyar doların üzerinde olmasını bekliyoruz. Bu gerçekten ciddi bir büyüme, ciddi bir hacim bizler için.
Bu kaynağa aracılık ediyorsunuz aslında, değil mi? Ya, ama sizden de var mı kaynak?
Aslında öyle. Şöyle, Figopara olarak aslında iş modelinde kaynağı, parayı veren, krediyi veren kurum hiçbir zaman Figopara değil. Figopara'nın en büyük burada sağlamış olduğu katma değer bir bankadan, bir finansal kurumdan bir faturasını, elektronik faturasını, vadeli bir faturasını iskonto etmek istediğinde bizim geliştirmiş olduğumuz teknoloji sayesinde bankanın o işletmeye güvenebilmesini sağlıyoruz. Bir bankadan 500 bin lira limit alabilecekken KOBİ, Figopara sayesinde 1,5 milyon liralık limit alabiliyor. Bir bankadan hiç limit çıkmazken Figopara sayesinde çalışmadığı bir bankadan kredi limiti alabiliyor. Aslında bankalarla ticari işletmeler arasındaki güven problemini çözüyoruz. Ve doğal olarak da biz şirketlerin nabzını tuttuğumuz için de bankalar Figopara'dan gelen müşterilerdeki batık oranları normal piyasa ortalamalarının yaklaşık 5-6 katı daha iyi. O nedenle de bir para batmadığı için, doğru müşteriye kredi verildiği için, iki müşteriyi çok daha kolay ve hızlı sahip olabildiği için bankalar ve finans kurumları Figopara ile çalışmayı tercih ediyorlar. Siz de ilk programlarımızı hatırlarsınız 1-2 banka ile çalışıyorduk.
Evet.
Bugün Türkiye'nin 30'dan fazla finansal kurumuyla çalışabiliyor olmak aslında buradaki başarıyı gösteriyor. Bu kadar kurum buradaki doğru ve gerçekten işini büyütmek isteyen işletmelere kaynak sağlamak için platformun bir parçası oldu. Sizin söylediğiniz gibi açık bankacılık konusu çok değerli. Biz bugüne kadar aslında Figopara'da şirketlerin büyük müşterilerden alacaklarını fonlatabiliyorduk. Elektronik faturalarını vadesini beklemeden iskonto etmelerine aracılık edebiliyorduk. Çeklerini iskonto edebilmeleri için yeni bir ürün çıkarttık. Bu bir çek cüzdanı ürünü. Bu sayede aslında firma hem müşterilerine vermiş olduğu çekleri, müşterilerine almış olduğu çekleri hem de tedarikçilerine vermiş olduğu çekleri Figopara uygulaması ücretsiz olarak ekleyebiliyor. Bu sayede bütün nakit akışını görüyor. Bu hafta ne kadar tahsilatı olacağı, ne ödeme yapacağını Figopara uygulaması içerisinden ücretsiz bir şekilde görebiliyor. Ve Figo'nun arkasındaki finansal kurumlar tarafından da bunları iskonto edebilecekleri bir platforma sahip oldular. Açık bankacılık konusu çok çok değerli. Çünkü her bir KOBİ birden çok bankayla çalışıyor. Birçok farklı hesaba tahsilatı var. Birçok farklı hesaptan ödeme gerçekleştiriyor. Artık bu yeni sahip olduğumuz lisansla beraber, Merkez Bankası alacağımız lisansla beraber müşterilerimiz tüm banka hesaplarını herhangi bir internet şubesine girmeden Figopara içerisinde görebiliyor olacak ve havale, EFT gibi transfer işlemlerini Figopara uygulaması içerisinden direkt tetikleyebiliyor olacaklar. Bu veriler sayesinde de Figopara ile çalıştıkları için de normalde sahip oldukları kredi limitlerinin 2-3 katına kadar kredi limitlerini iş ortağımız olan bankalardan sağlama fırsatı elde edecekler.
Bu tabii ki bir başlangıç. Türkiye'deki önemli konulardan bir tanesi servis bankacılığı.
Evet.
Bütün sektör aslında servis bankacılığının bu sene hayatımıza gireceğini, bugün kullandığımız birçok uygulamanın içerisinde bu hizmetleri artık müşterilerin hem bireysel hem KOBİ'lerin elde edebileceği bir platform geliyor. O yüzden bu senenin en önemli gündemi hem Figopara için hem de sektördeki diğer oyuncular için tabii ki servis bankacılığı.
O alanda da atılımlar olacak mı?
Servis bankacılığı tarafında Türkiye'nin önde gelen bankalara çok yakın çalışıyoruz.
Planlamalar var mı?
Tahmin ediyorum ilk başvurumuzdan sonra da bu sene Türkiye'de özellikle B2B tarafta, yani KOBİ'lere, işletmelere yönelik servis bankacılığı onayını alacak ilk kurumlardan bir tanesi Figopara olacağını düşünüyorum.
Hı hı. Peki Koray, az önce bahsettiğim bu İş Bankası'yla işbirlik satın almaları vesaire, bu Figopara'ya neler katacak ve İş Bankası tarafına neler katacak?
Tabii ki Hakan Bey'le olan basın toplantısında siz de vardınız, konuşmuştuk o günde.
İş Bankası Genel Müdürü. Evet.
Bizim için çok kritik konu şu aslında. Müşterilerimiz biz ne kadar fazla verisini Figopara üzerinden yönetebilirse biz onların ticaretini çok daha iyi ölçebiliyoruz ve ihtiyacı olan aslında kaynağı onlara sunabiliyoruz. İş Bankası için baktığımızda da kurum içerisinde bu ürünün çalışması durumunda diğer bankalardaki hesapları orada işletmek, yönetmek, onlar üzerine katma değerli hizmet verebilmek çok mümkün değildi. Figopara bağımsız bir kurum. İş Bankası gibi dediğim gibi 20'den fazla Türkiye'nin önde gelen bankası Figopara üzerinde bu işleri yapabiliyor. Ve dediğim gibi KOBİ'lerde tek bir bankayla bütün finansal ihtiyaçlarını bugün çözemiyorlar. O yüzden Figopara'nın bu birden çok paydaşla vermiş olduğu hizmetler hem İş Bankası hem diğer bankalardaki aslında müşterilerin Figopara'ya gelerek tüm bu hizmetlerden yararlanmasını sağlıyor olacak. O yüzden bu sene hem İş Bankası hem de diğer bankalarla olan işlem hacmimizin 10-15 katına çıkacağı bir seneyi yaşıyor olacağız. Ve bir KOBİ'nin ihtiyacı olan tüm kaynağı da bu farklı bankalardan elde etmesini sağlamış olacağız.
Hı hı. Peki seninle yaptığımız yayınlarda da bahsetmiştin. Batık oranı sizin aracılığınızla verilen kredileri de yok denecek kadar azdı. Hatta bazı konuşmalarımızda hani oradaki oranın biraz artması modellemenin testi içinde önemli diye altını çizmiştin.
Doğru.
Batık oranları noktası nasıl diğer geleneksel kredilere göre baktığımızda?
Şöyle, ortalamaya baktığımızda toplam hacimde geçen sene %1'in altındayız. Tabii ki Batı'nın bu sistemin, modelin gelişebilmesi için, aslında oradaki yapay zekanın gelişebilmesi için bizim iyi ile kötüyü ayırt edebilecek batıklara ihtiyacımız var. Hatta ilk programlarda da konuşmuştuk. Bizim ortaklarımız, yatırımcılarımız dünyanın en büyük finansal kurumları ya da Türkiye'nin önde gelen finansal kurumları.
Hepsi bize şunu soruyordu. Ya bu sistem hiç para batmıyor. Gerçekten kontrollü, çok mu kontrollü gidiyorsunuz? Öğrenemeyecek diye. Artık en azından gururla şey diyoruz. Sistem üzerinde çok kontrollü bir şekilde %1'in altında bir batık oranıyla gidiyoruz. Farklı sektörlere göre tabii ki bu değişiklik gösteriyor. Ama sene başında bütçelediğimizin çok daha altında batık oranlarıyla sistem işliyor. Zaten bu olmasaydı bankalarda bu kredi algoritmasına güvenerek buradaki binlerce KOBİ'ye kredi vermesi mümkün olmazdı. Ama tabii ki yolun başındayız. Ekibimize yeni katılan Fırat var, Chief Data Officer'ımız. Çok uzun bir data tecrübesi var ve onunla beraber yeni kurduğumuz ekiple beraber aslında niyetimiz Türkiye'deki gerçekten sahip olduğumuz bu değerli veriyle çok daha katma değerli ürünler çıkartabilmek ve en önemli konulardan bir tanesi tabii ki kredi algoritmamızı her gün birbiriyle yarışacak hale getirmek.
Peki şimdi Figopara İş Bankası özelinde ya da diğer banka özelinde biraz konuştuk bu banka fintech işbirliklerini ama genel anlamda sektöre önümüzdeki dönemde daha da artması bekleniyor, gözlemliyoruz.
Kesinlikle.
Nereye evrilecek bu işbirlikleri? Bir filmi geriye sardığımızda finansal teknoloji ilk yapmaya başladığımız yıl 2018 Mart ayıydı. 2018-2019 yılında aslında bu işbirlikleri hani konuşulan bir şeydi ama sahada görmüyorduk. Şu an gelinen noktada sahada çok şiddetli olumlu anlamda görüyoruz ve artık her iki tarafta birbirine sıkı sıkıya sarılmış durumda, birbirimize ihtiyacımız var diye sen önümüzdeki dönemlere evrilmesini bekliyorsun bu ilişkilerin.
Kesinlikle. Size katılıyorum. İlk başladığında aslında bankalar nezdinde ya da bazı kurumlar nezdinde fintechler evet yani orada oyalansınlar bir şey olur muydu? Daha sonra Türkiye'deki finansal teknoloji şirketlerinin üstün performansları sayesinde bence iki taraf da birbiriyle nasıl çalışacağını çok iyi öğrendi. Çünkü her ticari işbirliği sadece fintech ve bankalar arasında değil, karşılıklı kazandığı bir model kurulduğunda hızlı işleyebiliyor. Bu modelleri bence sektör olarak kurmaya başladık. Onun ötesinde şu an Türkiye'nin önde gelen birçok bankasının kendi yatırım fonları var. O yüzden aslında bankalar fintechlerin en önemli fonlayıcıları, yatırımcıları haline geldiler.
Yatırımcılar haline geldi, evet.
Burada FIBA'nın Finberg'i, İş Bankası'nın Maxis'i, Yapı Kredi, Akbank, tüm gruplar aslında gerçekten çok aktif bir şekilde fintechleri, startup ekosistemini fonlamaya başladı. Bu bence ikinci evreydi. Bence burada da maturity'ye ulaşıyoruz. Ama bence bundan sonra en fazla göreceğimiz şey bizim İş Bankası'yla, FIBA'yla, Akbank'la yapmış olduğumuz gibi daha fazla bir arada çalışacak, daha katma değerli ürünler üretecek olan hikayeler bence bu işin artık üçüncü jenerasyonu. Artık burada bir rekabet değil, burada bir rekaberlik var. Evet, belli alanlarda finansal teknoloji şirketleriyle bankalar rekabet edecek. Ama diğer taraftan da beraber hem fintech'in hem de bankanın hızlı büyümesine, değer elde etmesine yarayacak olan değerler üreteceğine inanıyorum. O yüzden bu iş birliktelikleri bu sene ilkini İş Bankası'yla duyurduk. Şimdi önümüzdeki dönemde farklı işbirliklerini duyuruyor olacağız. Bence bu beraber çalışma gerçekten değeri oluşturabilmek adına da çok stratejik olacak Türkiye için.
Peki Önümüzdeki dönemde gözde dikeyler neler olacak bir dönem? Tabii ki işte ödeme sistemleri fintech ekosisteminin ne diyeyim büyük çoğunluğunu oluşturuyor.
Tabii ki o öyle başladı.
Öyle başladı. İşte sizin alternatif finansman modelleri sizinle gelişen işte açık bankacılığa, servis bankacılığına gidiyor ama böyle önümüzdeki dönemde daha çok hangi dikeylerin böyle yıldızının parladığını göreceğiz?
Şöyle, sizin dediğiniz gibi Türkiye'de aslında B2C başladı işler. Yani nihai tüketicinin kredi kartı ödemeleri, cüzdan uygulamaları hala orası çok hızlı büyümeye devam ediyor ve orada hala yeni oyuncular gelmeye devam ediyor. Eminim önümüzdeki dönemde oradaki büyümeyi görmeye devam edeceğiz. Oradaki iyi yatırımları duymaya devam edeceğiz. Bence yakın bir gelecekte orada bir unicorn haberini de alabiliriz ödeme dünyası ile ilgili Türkiye'de.
Unicorn.
Unicorn haberini bence oradan da çıkaracak çok iyi oyuncular var. Yani hem cüzdan tarafı için hem de diğer taraftan e-para tarafı için hem de ödeme tarafı için bence orada çok iyi oyuncular büyümeye devam ediyor. Türkiye'de maalesef KOBİ tarafı eksikti. Figo ve benzeri aslında farklı finansal teknoloji şirketleri burada büyüme trendlerini yakalamaya başladılar. Orada hala bence çok yer var. Yani Türkiye'de 2,5 milyondan fazla KOBİ'nin olduğu bir ülkede biz sadece 10 binli rakamlardan bahsediyoruz. O yüzden Figopara'nın ve benzeri aslında şirketlerin büyüyebileceği inanılmaz bir pazar var Türkiye'de. O yüzden bence oradaki trendi 2024'te ve sonrasında görmeye devam edeceğiz. Türkiye'de ve az olan yatırım konusu bence çok kritik. Yani bu sadece bir borsada hisse alım satım işi değil. Orada da çok başarılı fintechlerimiz var Türkiye'de.
Evet.
Bence onların iyi yatırımlarını duymaya başlayacağız bu sene. Çok büyük yatırım turlarını. Ama onun dışında da bireysel olarak kişilerin fon yatırımı yapabilmeleri, birikim hesapları yapabilmeleri, belli bir hedef için tasarruf yapabilmelerini sağlayacak bence varlık yönetimi ya da servet yönetimi uygulamalarının ben bu sene ve önümüzdeki senelerde çok daha hızlı büyüyeceğini düşünüyorum. Bence çok alan var, çok dikey var. Örneğin Türkiye'de maaş avansı ile ilgili hiçbir finansal teknoloji şirketi yok. Ama Türkiye'de bizim bütün çalışanlar şirketlerinden maaş avansı ihtiyacı var.
Evet.
Buralarda bence çok daha fazla girişim göreceğiz hep beraber.
Koray, şimdi son 3 dakika 2 tane sorum daha olacak. Anonsta da bahsettim, siz hızlı büyüyen, dikkat çeken sektördeki şirketlerden birisiniz. Müşteri sayısı ve işlem hacmi artışı çerçevesinde Figopara ne gibi işbirlikleri ve satın alma planlıyor? Mevcutta onay beklediğiniz işler var, ben biliyorum.
Evet.
Önce bu sorunun cevabını alayım, sonra bir sorum daha olacak.
Tamam. Yani şey tarafı tabii Figopara'nın ve benzeri şirketlerin büyüyebilmesi için satın almalar gerçekten çok elzem. Figo'nun en değerli varlığı aslında veri. Müşterilerinin daha iyi tanıyabilmek, onları daha iyi bankalardan ya da herhangi bir kurumdan çok daha iyi skorlayabilmek Figopara'nın en önemli aslında odağı. O nedenle de satın alacağımız bu seneki şirketlerin önemli bir kısmı veri ve müşteriyle ilgili olacak. Dediğiniz gibi bir lisanslı bir finansal kurumu satın alması için BDDK'da onay sürecindeyiz. Tahmin ediyorum o da çok yakın bir zamanda çıkıyor olacak. Bu da artık Figopara'ya çok daha hızlı finansmana erişmek için hem müşterilerimize hem de finans sektörüne bir yenilik olacak diye düşünüyorum.
Hı hı. Peki Biraz bahsettin yurt dışından 2023'ü anlatırken ama birçok şirket gibi, fintech şirketi gibi sizin de ana odaklarınızdan bir tanesi globalde büyümek.
Evet.
Zaten geçmiş yıllarda seninle de yaptığımız programlarda konuştuk. Başka fintech kurucularıyla da konuştuğumuzda artık Türkiye'nin, Türk fintechlerinin 2022-23 gibi yurt dışına açılması, globale açılması gerektiği konuşulmuştu. Sizin global hedeflerde neler olacak 2024 yılında?
Aslında iki farklı coğrafyaya odaklanıyoruz. Bir tanesi Avrupa, özellikle İngiltere ve Londra tarafında şirket satın alma fırsatlarına bakıyoruz. Orada hızlı başlayabilmek için. Diğer taraftan da hem Dubai hem Suudi Arabistan mevcutta yapmış olduğumuz işi yerel ortaklıklarla, orada kuracağımız joint venture'larla büyüteceğimiz bir sene olacak. Türkiye'nin bu sene hedefimiz dolar bazında 10 katın üzerinde büyümek. Bunun içerisinde yurt dışında 1-2 katlık bir büyümeyi tek başına getireceğine inanıyoruz. O yüzden hem Türkiye hem yurt dışı hareketli bir 2024 bizi bekliyor.
Şimdi Koray, bu kadar büyümeden konuştuk tabii. İki tane şeyi de hemen son bir dakikada bir sormak da isterim. Bu kadar büyükken genelde hızlı büyüyen fintechlerde bir yer sorunu oluyor. Sürekli bir <laughs> merkez dar geliyor ve yeni merkezi başka daha büyük alanlara taşıyorlar.
Evet.
Sizde de böyle bir durum olacak sanırım ya da oluyor. Bir de tabii ki istihdama nasıl yansıyacak bu büyümeler?
Evet.
Şu an kaç kişisiniz? 2024'te Figopara çatısı altında kaç kişi istihdam edilecek?
Biz 23'e başlarken yanılmıyorsam 50-55 kişiydik. Şu an 120 kişiyiz. 2024 tahmin ediyorum 250'lere yakın bir yerde bitirmeyi planlıyoruz. İdari işlerdeki ekip neredeyse her 6 ayda bir yeni bir ofis açmak, yeni bir yerde, yeni bir yere taşınmakla geçiyor. Bu seneki planımız sizin de bahsettiğiniz gibi aslında tüm ekibin İstanbul'da çalışabileceği, Ankara'da bir ofisimiz var, İzmir'de, Adana'da ofislerimiz var. Diğer uydu ofislerin dışında da İstanbul'da merkez ofisi büyüteceğimiz bir plan içerisindeyiz. O tarafta da böyle keyifle çalışmaya devam ediyoruz.
Peki 2024 yılında bu hedeflerinizde başarılar dileyelim biz de. Çok teşekkürler değerli katılımın için.
Ben çok teşekkür ederim.
Finansal teknolojinin sonuna geldik. Konuğumuz Figopara kurucu ortağı ve CEO'su Koray Bahar'dı. Koray Bahar'la birlikte fintech sektörünün 2024 yılından beklentilerini konuştuk. Figopara'nın bu yıl ve önümüzdeki dönem hedeflerini konuştuk. Kısa bir aranın ardından piyasa hattı sizlerle olacak. Hoşçakalın.